sormuş olduğunuz sorunun üzerinden devam edecek olursak Türkiye'nin acilen bir takım kararlar vermesi gerekiyor. Şimdi gün kut söyledi yani dış politikada başarı başarısızlık vesaire herkesle bir şekilde siz de açılışta söylediniz sorumluyuz müttefiklerimizle konuşamıyoruz filan bu arada da bizim e, etrafımızdaki dünya ciddi şekilde değişiyor ve sanki Türkiye buna hakikaten ayak uyduramıyor. Yani işte bakıyorsunuz çok iyi güya Rusya ile ilişkimiz ama o kadar da matah değil de Rusya ile ilişkimiz. Avrupa, Batı Avrupalılarla işte Macron'la görüşüldü. O da çok büyük bir iş olarak yansıtıldı. Fakat Macron'un Türkiye'ye tavrının böyle bir takım konularda pek de müsamahakar en azından Holland kadar müsamahakar olmayacağını gösteriyor vesaire. Biz biz şu anda herkese celallenerek siyaseti dış politikayı yürütme gibi bir yöntemi tercih ediyoruz. Ben bunun şu anda da Türkiye'ye bir fatura çıkardığını düşünüyorum. İleride de daha yüksek faturalar çıkarma ihtimalinden de korkuyorum. Daha da vahimi yani az sayıda ben iktidarla benzer en azından paralel düşündüğünü sandığım yazarın yazdıklarına baktığımda ben bu Avrupa ile Amerika arasında olup biteni Almanya'nın bugünkü Avrupa'daki konumunu da en azından kendi kafa yapıma göre çok da yanlış değerlendirdiklerini sanıyorum. Eğer bu bizi yönetenlerin bakış açısını da yansıtıyorsa vahim bir değerlendirme hatasının da eşiğinde olduğumuzu düşünüyorum.